Sen aklını mı kaçırdın? Burada insanların hayatını kurtarıyorum.
Sen zenginleri kurtarmaya çalışıyorsun.
Beni seni yetkililere şikayet etmek zorunda bırakma çünkü yaparım. Sen arkadaşımsın. Ama neden burada olduğumuzu unutmayalım.
Ben hep buradaydım. Sizin güvenliğiniz için kendimi tehlikeye atıyorum. Kürtleri, Türkleri ve Arapları birbirine düşürdüm. Sense bir böbrek için şikayet ediyorsun. Dalga mı geçiyorsun?
Nasıl bu kadar bencil olabiliyorsun?
Beni sıkıştırmaktan vazgeçer misin? Beni rahat bırak. Ne kadar zorlandığımı biliyor musun? Bir fikrin var mı? Böyle basit konularla beni rahatsız etme.
Bak, senden tek istediğim mahkumlara iyi davranılması. Bana lazımlar. Kimi öldürdüğün umurumda değil. Niye öldürdüğün, kaç kişiyi öldürdüğün beni ilgilendirmez. Ama bana birilerini getireceksen adamlarına onları sokakta vurmamalarını emretmeni istiyorum. Benim organlara canlı ihtiyacım var.
Tamam, bunu yapacağım. Evet, anlıyorum, tamam.
Bu canını yakabilir. Yakarsa sana morfin yaparım.
Bu ne cüret. Bu ne küstahlık.
Buradaki yaşamlarını düşününce cennete gitmek için ölen insanlar var. Diğer taraftaki mutlu yaşama kavuşmak için.
Anlamıyorum. İsa Mesih'e inanmayıp cennete gitmeyi düşünenleri anlamıyorum.
Yani sen gidiyorsun, ben gidemiyorum. Söylediğin şey bu mu?
İsa ölürken bu dünyayı size bıraktı. Biz onun tarafından seçildik. Onun krallığını kurabilmek için.
Ha. Buna bir itirazım yok. Ama benim halkım Tanrı'yla pazarlık yapabilen tek halktır. Ve işte bu yüzden benim bildiğim soyum cenneti kimseye bırakmaz. Sence?
Morfin.
Efendim, Polat Alemdar'ın bir adamı olay yerindeymiş. Koruma kılığına girmiş.
Şu Türkmen lideri getirin bana.
Peki efendim.